Günümüzdeki tüm şirketlerin yaklaşımlardan, değerlerden ve davranışlardan oluşan şirketlerini ileriye taşıyacak kültüre ihtiyaçları vardır. Bu şirket kültürü olarak adlandırılabilir. Bir şirketin markasını ve markasının prestijini güçlendiren yapısı bulunan şirket kültürü çalışanların şirketin kültürünü benimsemesi, koruması ve alınan kararları etkili bir şekilde sürdürmesi olarak tanımlanabilir. Şirket kültürünü elden geçirmeden iş amaçlarını gerçekleştirmek ve müşteriler için değer yaratmak mümkün değildir. Şirketlerin stratejik hedefleri şirket kültürünün yenilenmesini gerektirmektedir. Mükemmel bir şirket kültürü oluşturmak için yeni yollara başvurulması gerekildiğini ortaya çıkarmaktadır. Ben de sizlere mükemmel bir şirket kültürünün oluşması için en iyi beş yolu açıklamaya çalışacağım. İlk önce şirket birçok değer ve davranışları belirlemekle işe başlamalıdır. Değer ve davranışları belirlemekle şirketin uzun vadeli hedeflerine ulaşmak için yeni değer ve davranışları öğrenmiş olursunuz. Hem de şirkete hizmet etmiş unsurları birleştirmeyi sağlarsınız. Güvenilir bir ortam oluşturmak isteyen bir şirket şeffaf olmak zorundadır. Şeffaf olmak demek liderlerden çalışanlara, çalışanlardan liderlere kadar tarafların arasında açık bir iletişim bağlantısının oluşması demektir. Şirket kültürünü şeffaf olmak üzerine oturtan şirketler olmayanlara göre daha başarılı olmaktadır. İşçilerin yaptıkları iş için bir amaç edinmelerini sağlamak istiyorsanız markanın hikayesini tanımlamak zorundasınız. Markanın hikayesini tanımlamak, o hikayenin şirketin derinliklerinde, tuğlalarında, duvarlarında, çalışanlarında hissetmesi demektir. Bu da bir kültür haline dönüşerek verimlilik esaslı çalışmayı da beraberinde getirir. Şirketteki ekibin çevrelerinde yer alan kişilere yardım etmeleri için sürekli fırsatların oluşturulması sağlanmalıdır. Kişilere bir şeyi başkalarına öğretmekle görevlendirdiğinizde bu durum onlara olan güveni gösterir. Örnek yönetici şirkette oluşturulmak istenen kültüre örnek teşkil etmesi gerekmektedir. Örnek yönetici çalışanlar tarafından sürekli takip edilecek, davranışları taklit edilecek, tuttuğu değerler göz ardı edilmeyecektir.